Da hatırlatmasını yapayım ve transfer süreciyle ilgili olarak şimdi önce Yağız'a kaleci konusundaki gelişmeyi sorayım ben. Ee, Ederson ismi Galatasaray'ın hala gündeminde mi?
Hala listede Ederson ama alternatif belirlediler çünkü Okan Hoca bir an önce kaleci istiyor. Kalecinin dahil edilmesini istiyor ki hani yüzdelik dilimde yüzde seksen ile doksanla kaleci istiyor desek altmış yetmiş ile de sol stoper istiyor. İki tarafa da bir an önce hamle yapılması arzusunda ama tabii ki e, çok büyük bir transfer yaptı Galatasaray. E, hem maddi olarak hem manevi olarak. O yüzden biraz daha burada transfer sürecinde e, etkileyecek bir duruma evrilebilir süreç. Mesela Ederson, Osimhen gelmemiş olsa belki bugün Ederson kalesindeydi Galatasaray'ın. İşte orta sahası, stoperi, mesela Akanji'yi hiç gözünü kırpmadan getirebilirdi ama şu anda e, harcanan rakamdan dolayı biraz daha işte satın alma opsiyonunu önümüzdeki sezona getireceğimiz işte stoperin veya kalecinin bonservisini öteleyelim, erteleyelim biliyorsun çünkü Financial Fair Play'den bütün takımlar yapıyor bunu. Bir sonraki sezona öteliyorlar.
Zorunlu satın almayla.
Aynen öyle. Biraz şey oluyor, rahatlama oluyor, bir finansal ve esneklik yaratıyor.